Bugün itibariyle eski o kadim cahiliyeden çok daha ileri noktadayız. Tağutlar noktasında. Bir bakıyorsunuz pozitivizme tapmış, ben deneysel olarak gözümle görmediğim hiçbir şeye iman etmem deyip bilimi ilah kabul edenler. Kimisi radikalist olmuş, kimisi komünist olmuş, kimisi ateist olmuş, kimisi agnostik olmuş. Bunların hepsi birer tağuttur kardeşlerim. Kimisi Allah'ın sözünün aksine şeyler bile çıkarsa demokrasiye iman ederim ben demiş. Demokrasi onun putu olmuş. Allah Azze ve Celle'nin sözüne aykırı bir söze güvenmiş, itimat etmiş, iman etmiş kim varsa hepsi o gün geldiği zaman onların peşine gidecek, onlara tabi olacak. Onlar bu adam için bir tağuttur. Allah gayrısı bir şeye iman edip, itikat edip, ona güvenip dayanan herkesin o güvendiği, dayandığı, iman ettiği şey tağutudur. Dolayısıyla tağutuna teslim olup gidecek. Bir kadına söylüyorsunuz bak böyle bir giyim tarzı haramdır. Allah Azze ve Celle'nin rızasına muvafık değildir. Böyle giyindiğin takdirde bu senin için ahirette azap olarak dönecektir diyor. Ama o kendi kafasına göre bir feminizm hareketine kaptırmış kendisini. Ona göre hareket ediyor. İşte o kadının Müslüman da olsa Allah Azze ve Celle'nin dediklerini ona hatırlatmana rağmen bugün bunlara ben iman edemem diyorsa Müslümanım dese bile kendisini İslam'dan çıkmıştır kardeşlerim. Ma cealallahu li raculin min kalbeyni fi cevfih. Allah Azze ve Celle bir kişinin karın boşluğuna, sadrına iki tane kalp koymamıştır. Ki birinde ima, İslam'a iman etsin, birisinde komünizme iman etsin. Biraz İslam'dan alayım, biraz Yahudilikten alayım. Şöyle karma bir şey yapayım deyip Sabatay Sevi gibi İslam'ı bozmasına Allah Azze ve Celle kimsenin izin vermez. O halde yani ya İslam'dan alacaksın ya Yahudi olacaksın. Ya komünist olacaksın ya Müslüman olacaksın. Ben hem sosyalist, sosyalizmadan biraz alayım, biraz sosyalist Müslüman olayım, biraz da Kur'an Müslümanı olayım. Böyle bir şey olmaz. El İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh. Eğer sen en yüce İslam'ı görmüyorsan, İslam'ın eksikleri var. Bir kısmını da Das Kapital'dan tamamlayayım, alayım. Ya da İslam'ın bir takım sosyalist düşüncelerle ilgili gedikleri var. Ben oraları Adam Smith'in sosyalist teorileriyle kapatayım dediğin anda Müslümanım desen de Müslümanlıktan çıkarsın kardeşim. Bu kadar açıktır. El İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh.
Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe buyurmuş kardeşlerim. İslam'a İbn Selam, Abdullah İbn Selam, ya Resulallah ben biraz deve etini haram kılayım, biraz cumartesiye saygı göstereyim, biraz cumaya. İslam'la Yahudilik arasında bazı alışkanlıklarım var. Bunları terk etmesem, şimdi Yahudiydim, orada alimdim. Müslüman olurken de bazı şeyleri devam ettirsem dediğinde Cibril Emin ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe buyurdu. Cibril Emin geldi bu ayet-i kerimeyi inzal buyurdu kardeşlerim. Yok öyle biraz İslam'dan alayım, biraz sosyalizmadan alayım. Böyle bir şey İslam kabul etmez. Ya hep Müslüman olacaksın ya da bu dinde duramazsın. Böyledir İslam. Hiçbir şekilde sentezi kabul etmez. Buna özellikle dikkat etmek lazım. Bu hadis-i şerif burada men yettebi'u tevâgît ifadesinde tağutlara iman eden, yani açıkça tutup da Hindistan'da bir adamı mı düşünüyorsun ki ben ineği tapıyorum, benim ilahım budur. O ineğinin peşine gidecek, evet. Ama kardeşim sen Allah Azze ve Celle'nin dinini bilmene rağmen bu din bugün yaşanmaz diyen bir tarihselcinin peşine gittiysen o senin tağutun olmuştur demektir. Onun peşine gideceksin işte.